Lan tövbe estağfurullah, ne oluyor lan, kalk şuradan. Aa, arkadaşlar az önce inanılmaz kötü bir rüya gördüm, yemin ederim var ya. Şu an kalp krizi geçirecekmişim gibi hissediyorum. Allah korusun, Allah korusun. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir saniye ya. Arkadaşlar kamp ateşim, sobam sönmüş. Odun toplamam lazım ya da odunum vardı büyük ihtimal. Şöyle bir üst kata çıkayım. Şuraya bir bakayım. Buralarda odun yok. Buraya bir bakayım. Burada da yok. Nerede odun lan benim? Yok arkadaşlar odun. O zaman şuradan gideceğim. Baltamı alacağım ve biraz odun kasmam lazım arkadaşlar. Odun kastıktan sonra da gideceğim buradaki odunların hepsini oraya yığacağım arkadaşlar. Ondan sonrasında da bir saniye arkadaşlar. Az önce sanki bu kapı açıktı. Açık bıraktım ve şimdi kapandı. Neyse bir açık bırakayım. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde şuradan bir odun kazacağım. Direkt eve gideceğim. Çünkü biraz tırsmaya başladım arkadaşlar. Bu ormana yeni taşındım. Önceki videoda hatırlıyorsanız arkadaşlar bir tane böyle gülen yüzlü, bir tane de saçma sapan bir tane karakter vardı. Creeper yüzlü. O karakterler böyle benim içime falan girmişti ama onlardan kurtulmayı başardım arkadaşlar. Ama maalesef ki kameram yanımda değildi ve videosunu çekemedim onun. Ama merak etmeyin, yedek kamera aldım. Onun sayesinde artık video çekebiliyorum. Şimdi şöyle bir kıralım arkadaşlar şunları. Tamamdır. Bu odunlar bize yeterli olur. Bu arada arkadaşlar sanki izleniyorum gibi düşünüyorum ama beni yanıltıyor da olabilir benim. Neyse pek kafaya takmayacağım arkadaşlar. Şöyle gideyim bir eve doğru gideyim arkadaşlar. Şu odunları koyayım biraz ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Kapı şu kapıyı. Kapa şu kapıyı. Dur bir saniye, dur bir saniye. Arkadaşlar orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm sanki. O neydi? Sıkıntı yok ya. Ben şöyle bir odunlar atayım arkadaşlar. At at at. Çakmağı da alayım arkadaşlar üstten. Şöyle alalım arkadaşlar çakmağımızı ve aç. O neydi? O neydi? Yemin ederim bakın arkadaşlar. Gözümden yaş geliyor, yemin ederim bakın. Aa, kesin gözüm yanılıyor çünkü arkadaşlar önceki videoda olan olaylardan sonra ben bayağı bir rüyalar görmeye başladım arkadaşlar. Ondan dolayı bir göz yanılması oluyor olabilir. Şöyle bir şu odunlar atayım arkadaşlar. O yak yak yak. Şöyle yakayım arkadaşlar. Yanmıyor. Yanmıyor lan. Bir dakika şu odunları atayım. Arkadaşlar bu odunlar yeni toplanmış odunlar ha. Yemin ederim yanmıyor. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar bir saniye bakayım şöyle bir. Bakayım şöyle. Odun ıslanmış. Nasıl odun ıslanabiliyor? Bir saniye yukarıya bir koyayım da şu odunları bari. Gideyim biraz da odun kasmam lazım. Ama korkuyorum dışarı çıkmasam ya. Şöyle bir balkondan bakayım arkadaşlar. Bu arada evim nasıl, güzel mi? Evet biraz bugün bir sisli hava. Biraz bir sisli hava arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yavaştan bir dışarı çıkacağım. Gene bir korkarak çıkıyorum ama Allah bizimle arkadaşlar. Sağ salim döneceğiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım, açtım kapıyı, bismillah. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Şimdi gidelim şuradan bir odun toplayacağım. Bu odunları toplasam bence yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle bir kazalım. Bir saniye, o ne lan? O ne? Bir saniye, gel lan buraya, gel. Değilsin lan sen. Kayboldu vallahi, kayboldu arkadaşlar. Arkadaşlar bana yalan mı söylüyor? Ne yapıyor ya? Anlamıyorum. Bir saniye, bu huş odunu sevmiyorum, kazmayacağım. Şu odunu kazacağım arkadaşlar. Lan evime girdi. O ne lan? Arkadaşlar ben evime giremem. Giremem, ben o eve girmem. Arkadaşlar eve girsem mi girmesem mi diye kararsızım. Dur şu odunu da topla. Tamam şöyle bir toplayayım arkadaşlar bu odunu da. Ne olur ne olmaz şimdi. Gene bir terse çıkmak istemiyorum çünkü dışarıya. Şu kır şunu da. Heh, tamamdır. Eve girsem mi ya arkadaşlar? Lütfen bir şey cevap verin ya. Gireyim mi? Tamam giriyorum arkadaşlar, giriyorum. Hadi bakalım, şans dileyin. Şans dileyin. Şöyle yavaşça gireceğim.
Kanlar var. Temizle şu kanları. Temizle temizle. Nasıl temizleyeceğim ben bu kanları? Neyse, yapacak bir şey yok. Oo, wow. Anlayabiliyorum. Evet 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 evet. Salonumuz yerle bir oldu. Aa! Tövbe estağfurullah. Aa, ben dışarı çıkmak istiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum da dur bir saniye. Şunları kaldır bir kaldır. Şunları kaldır kaldır kaldır. Ah, tamamdır. Şunu da kaldırdım. Güzel. Şimdi şunları da bir temizleyeyim arkadaşlar. Oh tamamdır. Bunu da temizleyeyim. Güzel. Şunu da bir yerini değiştireyim ya. Yanlış koydum, yanlış kaldırdım. Tamamdır arkadaşlar. Ya ben niye bunu düşünüyorum şimdi? Salak salak kafam benim. Şuraya girdi arkadaşlar. Şu odayı bir kilitleyebilir miyim ben? Kilitleyebilir miyim? Hemen yukarı çıkacağım arkadaşlar. Çalışma masasını alacağım. O odayı kilitleyeceğim. O odaya bir daha giriş yok. O oda... Aha, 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 aha. Kaçtı bile. Kaçtı bile arkadaşlar. Arkadaşlar acilen odayı kapatmam lazım. Evimde birisi var çünkü. Şöyle bir kapa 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 kapa. Acilen tamamdır. Kapıyı kilitledim şu anda. Ama şimdi burada da birisi olmayabilir. O da var ya. Ne yapacağım? Şöyle bir yukarı çıkayım arkadaşlar. Yukarıda kimse yok. Allah kahretsin. Akşam oluyor. Akşam oluyor arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Acilen bir fikir bulmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Acıkıyorum da. Yemek de lazım. Bakın arkadaşlar. Yemek vardı şurada. Heh, varmış arkadaşlar. Süper. Şimdi bunu yiyeyim. Bakayım bunun bozulma tarihi. Oo, 17 dakika sonra bozuluyor arkadaşlar bunlar. 17 dakika boyunca idare edebileceğim. 17 dakika sonra yok yok olmayacak. Şimdi arkadaşlar şu odaya bir küçükten bir bakmak istiyorum. Şöyle kimse yok gibi. Şu kapıyı bir açayım. Kimse yoksa ne gerek var? Şöyle bir aç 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 şurayı, kır kır hızlı olma. Oo evet, gene bir kapı sesi geldi. Aç şurayı. Tamam, burada hiç kimse yokmuş arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şeyler şunlar arkadaşlar. Oo evet arkadaşlar, kurtulma sesleri geliyor. Bu içim biraz daha rahatlattı. Belki de buraya bir tane kurt girdi ve kurt buraları dağıttı. Bir tane daha kurt geldi. Boğuştular.
Belki de ben hayal görüyorum. O yüzden öyle.
Belki de arkadaşlar benim kafam yani kendime böyle şeyleri göstertiyor. Çünkü önceki bölümdeki gibi evet şurada içten kurt var arkadaşlar maalesef ki. Yapacak bir şey yok. Şimdi aklımda şöyle bir fikir var arkadaşlar. Şimdi buradaki tüm blokları alıyoruz. Tüm yapı bloklarını ve dışarı çıkıp dışarıya arkadaşlar kocaman bir sur öreceğim. Ama bu surda örmek biraz zor olacak evet. Arkadaşlar şimdi aldım tüm malzemeleri, aşağı iniyorum. Aa, kurt var burada bir saniye. Kurt rahatsız etmeden bir öldürebilir miyim? Çünkü kurt burada beni öldürebilir arkadaşlar. Yavaşça şöyle bir öldürürüm. Eğer bana saldırırsa bak bak koştu bana doğru. Koştu arkadaşlar. Koştuğuna göre ben öldürürüm yani. Büyük ihtimal bu eve girmişler çünkü kapımı kırıp girebiliyorlar. Bu kapı aşırı dayanıksız arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar yavaştan şöyle bir surlarımızı yapmaya başlayalım. Allah'ın belası. Gel lan. Oh, oh wow. Gel bakayım, gel bakayım. Gel kuçu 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 kuçu. Gel. Savaşıyorlar lan. Hoppala. Hoppala. Tamam öldü bir. Hop hop. Gel gel. Allah ölüyorum. Yemeğim nerede benim? Dur yemek alacağım gene. Arkadaşlar tamamdır. Burada ekmeğim vardı benim. Şöyle bir alayım ekmeğimi. Ekmek pişiriyordum en son. Şimdi arkadaşlar şöyle bir canım da dolsun bir yandan. Canım niye donmuyor benim ya? Bu arada şurada bir odun atmayı unuttum. Odunları atayım, çakmayı da çekeyim arkadaşlar. Isınalım yani kısacası. Isınalım arkadaşlar. Şöyle çık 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 yapalım şöyle. Aha tamamdır, yaktım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dışarı çıkacağım da benim acilen karnımı doyurmam lazım. Hem canım az, ölüm riskim var. Hadi bakalım. Şöyle bir çıktık arkadaşlar. Korkarak çıkıyorum valla. Şu altta değilsiniz değil mi lan? He? Tamam sıkıntı yok. Ne oluyor? Ne oluyor? Koşuyorlar sanıyorum. Bir yerler Falan yapıyor, korkuyorum bak ha. Şu yemeğimi yiyeyim be. Canım da olsun, süper. Şimdi arkadaşlar şuradan yapmaya başlayabiliriz bence. Oğlum sen kimsin lan? Git lan git.
Aa, ben seni uyarmıştım evlat.
Yok ol. Kesin lan. Allah Allah. İlla bunu mu çıkarayım lan? Tövbe tövbe ya. Koy şu silahı geri. Gidin lan, yok olun buradan. Bu benim evim lan. Kaç para verdim buraya biliyorsunuz değil mi? 5 dolar verdim ben buraya. Şimdi şuradan suları yapmaya başlayacağım artık yani ya. Başlayamadım kaç saattir. Allah Allah. Neyse fazla stres yapmaya gerek yok arkadaşlar. Stres yaparsam çünkü daha çok kendimi yiyeceğim. Daha çok artık korkmaya başlayacağım. Olmaz stres. Stres kötüdür arkadaşlar. Unutmayın bunu. Şöyle bir arkadaşlar devam edeceğim yapmaya. Şu an korkuyorum. Bir yandan etrafa da bakmam lazım çünkü o yaratık gelirse beni her an deşebilir. Her an deşebilir. Nasıl bir yaratıksa artık. Vallahi anlayamadım yani arkadaşlar ya. Of, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bu videonun like hedefi arkadaşlar 3000 like olsun hadi, 3000 like. 3000 like attığınız zaman bu şekilde video birkaç gün içerisinde gelecektir. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu tür videoları da sevdiyseniz yorumlara yazarsınız, mutlu olurum. Hadi bakalım şöyle devam edelim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Bakın bakın şu köpeği görüyorsunuz değil mi? Gelecek, saldıracak bana, beni yiyecek aklınca.
Oğlum sen nesin lan?
Sen nesin sen? Nasıl bir köpeksin lan? <laughs> Gel lan buraya. Hop, vuramadım ki, vuramıyorum ki ya. Şöyle düşsem hop. Oh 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 evet. Şimdi şöyle vurdum. Oh çok vuruyor. Vallahi çok vuruyor. Öl lan. Öl, kurt mudur? Ayı mıdır? Bekle, senin postundan ben yatak yapacağım. Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapmaya devam edeceğim. Hop hop tamamdır. Aa, aa! Ayı geldi. Ayı ayı. Arkadaşlar bir saniye, ben bu ayıdan nasıl kurtulabilirim? Hiçbir fikrim yok. O canavarın gelmesini beklesem acaba? Onunla bir işbirliği mi yapsam acaba? Yok, şaka yapayım tabii ki de. Onunla ben nasıl işbirliği yapayım? O beni öldürür deşer. Ayı yemek yerine beni yer vallahi ha. Olmaz, ben öyle bir riski alamam arkadaşlar. Bu ayıyı kendi ellerimle öldüreceğim ama nasıl öldüreceğimi bilmiyorum vallahi. Şöyle bir gideyim. Hoppala. Arkadaşlar zor kaçtım ya. Ne oluyor?
Bırak onu. Onu sadece efendimiz öldürebilir.
Allah'ım yarabbim. Bu adam kim kim? Abi kimsin sen? Lütfen söyle, kimsin?
Ben kim miyim?
Evet.
Ben buranın ilk gelen birilerinden birisiyim.
İlk gelen birilerinden birisin abi. Anladım.
Evet.
Anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum. Hadi görüşürüz.
Burada anlatmayayım mı hikayesini buranın?
Anlat, anlat hadi anlat.
Burada yıllar yıllar önce, çok önceden bir nükleer bomba patladı. Ve burada gördüğün her hayvan aslında bir toksikten üretilmiş bir hayvan, anladın mı?
Ha öyle mi?
Öyle miymiş? Aa, yarım kalbim var yarım. Abi ne yapıyorsun abi?
Oğlum dikkat et ve gördüğün herkese kapısını açma, tamam mı?
Allah Allah. Sakin ol ya. Tamam, görüşürüz. Abi ne yapıyorsun? Allah Allah. Gitti gitti vallahi gitti. Sislerin arasında kayboldu arkadaşlar. Ben burada ne yapacağım bilmiyorum. Bu surları yapayım. Geleyim. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Surları bitirdikten sonra ben videoyu başlatırım. Like atın. Evet arkadaşlar, sonunda bitirmiş bulunmaktayım surları. Görmüş olduğunuz üzere üstte böyle dikenli teller var arkadaşlar. Bu dikenli telleri çıktığı zaman direkt ayağa takılıyor ve arkadaşlar ayakları gidiyor. Çıkamaz mı? Düştü mü yere arkadaşlar? Buradan geliyor. Buradaki tuzağa düşüyor ve ölüyor arkadaşlar. Yani <laughs> her türlü ölecek diyelim. Şimdi bakalım nerede o yaratık gözükmüyor şu an. Aa, şurada bir kurt var. Nerede lan bu yaratık? Allah Allah. Şu an yok galiba, aynen. Şu an iyi zamandayız. Oh evet, sanırım geldi, sanırım geldi. Ay suyu sesi geldi arkadaşlar. Bakayım bakayım nerede, göremiyorum şu anda. Şurada bir yerde olabilir mi acaba? Bakıyorum. Aa burada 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 burada. Gel lan buraya.
He ne oldu ne oldu?
İnşallah düşündüğüm gibi olmaz. Yes be. Aa, Ne oldu lan? Mimicer yok edildi mi? Şimdilik mi?
Nasıl yani ya? Şimdilik ne alaka?
Arkadaşlar şimdilik diyorsa var ya, bunun bir üst tarafı da vardır, bir alt tarafı da vardır. İnşallah üst tarafına denk gelmeyiz. Şimdiki tarafı üst tarafıdır. Ne diyorum ben ya, tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar şuradan bir dışarı çıkacağım. Buradan dışarı çıkayım, bir etrafa bakayım. Şu an çok rahat hissediyorum yemin ederim var ya. Şu an harbiden çok rahat hissediyorum. Kuş gibiyim ya, mükemmel mükemmel. O zaman arkadaşlar bir videomuzu... O kim lan? Kimsin lan sen? He?
Abi kapıyı aç abi. Abi kapıyı aç.
Niye açıyormuşum, niye?
Abi dışarıda yaratıklar var abi. Lütfen büyük kafalı bir şey gördüm. Gözleri büyük böyle. Üzerime doğru koştu abi. Lütfen abi.
Açayım mı arkadaşlar? Açayım mı sizce? Açmamı istiyorsun değil mi?
Abi.
Kırma lan kapıyı, dur lan. Allah Allah. Kapıyı bir tek dıştan açılıyor. Pardon, içeriden açılıyor. Bak Allah, bak vurma vurma bak. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar sizce alayım mı? Alayım bunu sizce buraya. Buraya alırsam şimdi yanında birisi de olur, korkmam.
Abi.
Oğlum açma lan şunu. Allah Allah, kırmaya Allah Allah.
Abi.
Şuna bakın ya arkadaşlar. Bak kır kır kır, nasıl kıracaksın acaba? Lan gir oğlum, çık lan, çık lan içeri, çık lan. Oğlum girme lan evime. Lan ne yapıyorsun? Çık çık, ne yapıyorsun evimden çık. Saklambaç mı oynuyorsun? Oğlum bir dur, bir dur şurada. Dur şurada. Dur dur, gir şu odaya, gir şu odaya. Gir hızlı. Sen şimdi onlarda olmadığına yemin et.
Abi yemin ederim ekmek Kur'an çarpmasın.
Nasıl yani, öldüreyim lan şimdi seni burada? Onlardan mısın lan? He? Söyle. He? Çık lan içeri, çık.
Abi Allah'lara değilim abi.
Arkadaşlar.
Yemin ederim abi.
Hayır, şu an karar vermeyeceğim. İzleyiciler karar verecek. Eğer ki bu çocuğun gelmesi, ismin ne? İsmin ne?
Abi isim Edi.
Edi. Edi mi? Arkadaşlar Edi'nin buraya evime gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar bu arada. Bu videoda en sevdiğiniz sahneyi de yorumlara yazabilirsiniz yanına. Çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse. Hadi arkadaşlar, Edi bu eve gelsin mi? Yazın bakalım yorumlara. Ben bakacağım yorumlarınıza. Ona göre Edi'yi yanıma alacağım. Çık lan şimdi dışarı, çık şimdi. Dışarı çık.
Abi git dışarıya. Burada durayım.
Çık dışarı.
Burada durayım abi. Burada durayım.
İzleyiciler karar versin, öyle. Öyle gel.
Ben burada durayım abi. Dışarıya tıklar var.
Tamam burada dur bak, evimdeyim, izlerim seni. Eğer eve bir şey yapmaya kalkarsan oradan hareket edersen sana yemek falan veririm belki. Hatta gel al, al yemek. Dur bozulmuşum bu ya. Bozulacak yakında ama al al yersin biraz. Lan ne yapıyorsun orada? Al attım, yersin onu. Hadi afiyet olsun.
Tamam abi.
Ben de şöyle bir eve gireyim arkadaşlar, yemek falan yapacağım. O zaman arkadaşlar bu videomuzun daha sonra geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle video izlemişseniz kanalıma like atmayı unutmayın. Unutmayın, 500 binde inanılmaz videolar gelmeye başlayacak, o yüzden like atın arkadaşlar. Neyse o zaman sağda ve soldan çıkan kartları tıklayarak onları izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.